Evet arkadaşlar, Emine'min yanına geldim. Ondan çekim alacağım şimdi. Evet, Eminem bize bir şarkı söylesin. Ferdi Tayfur olur, Yıldız Tilbe olur. Hangisi olursa.
Yıldız Tilbe olsun.
Tamam.
Çabuk olalım aşkım, her şeyi paylaşalım. Ben, ben kendimi sana adadım. Sevgilim sensiz anlamsızım. Mahşere kadar benim aşkım. Her alemde senindir canım. Önce Allah sonra sen benim için. O bilir nasıl sevdim. Seni seven kalbim sana deli oluyor Allah sana. Sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz yaşayamıyorum. Bir ömrüm daha olsa, kollarımda son bulsa, eğer sana kavuşmak varsa, ölmek düğüm gibidir bana. Sensizlikten çok korkuyorum. İnan kendimi bilmiyorum. Önce Allah sonra sen benim için. O bilir nasıl sevdim. Seni seven kalbim sana deli oluyor Allah sana. Sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz yaşayamıyorum.
Emine bir de senden şikayetçi olmuş. Niye dersen diyor ki bu yaştan sonra arabeksi sevdim bunun sayesinde değil. Ben üzülüyorum izlerken. <laughs> Sağ olsun. Gerçekten çok mutlu olmuş. Onun sayesinde sevdim ben biliyor musun diye arabeksi diye. Sesi çok güzel diyorlar.
He.
Eminem bir tane daha okuyabilirsin. Orhan Gencebay olur, Ferdi.
Diyorlar ki sen delisin, hiç bu kadar sevilir mi?
Dar sevilir mi?
Değmeyecek biri için gurur yere eğilir mi?
Gurur yere serilir mi?
Bir ateşe attın beni, alev alev yaktın beni.
Alev alev yaktın beni.
Bir ateşe attın beni, alev alev yaktın beni. Değersiz miydi benim aşkım, yalanlara kattın beni.
Dersiz mi benim aşkım, yalanlara kattın beni.
Değersiz miydi benim aşkım, kan yananlara kattın beni.
Siz mi benim aşkım yalanlara attın beni.
Dost üzülür, düşman güler, böyle derde gülünür mü?
Dost üzülür, düşman güler, böyle derde gülünür mü?
Bilseydim hiç sever miydim, aşkın sonu bilinir mi?
Sever miydim, bilinir mi?
Umudumdun, dileğimdin, sen benim göz bebeğimdin. Seni kimler değiştirdi, yüreğinden attın beni.
Değiştirdi yüreğimden attın beni.
Bir ateşe attın beni, alev alev yaktın beni. Değersiz miydi benim aşkım, yananlara kattın beni.
Benim aşkım yalanlara kattın beni.
Dost üzülür, düşman güler, böyle derde gülünür mü?
Düşman güler, böyle derde gülünür mü?
Bilseydim hiç sever miydim, aşkın sonu bilinir mi?
Sever miydim, aşkın sonu bilinir mi? Emine ağızlarına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Herkesi çok seviyorum, selamlıyorum.
Onlar seni çok seviyor ve sesini çok beğeniyorlar.
İnşallah şarkılarımı beğenirsiniz. Ben başka şarkı bilmediğim için aynı şarkıları söylüyorum devamlı.
Yorumlarını yok yok gayet güzel. Öyle gayet güzel.
Arabesklerden takılıyorum devamlı.
Evet, ben de söyleyeceğim şimdi onlara bir tane.
Kusura bakmayın yani benim kusuruma bakmayın.
Yok yok, seviyorlar, sevmişler gerçekten de. Çok beğenmiş.
Fazla aklıma bir şey gelmediği için, teferruatyon çok olduğu için fazla bir şeyler gelmiyor.
Eminem bana diyor arabeksi sevdirdi diyor. O kadar ki diyor. Bu yaştan sonra sevdim diyor.
Arabeksi seviyorum. Ben sizi üz- üzülsün diye söylemiyorum bunu.
Yok yok, sevmiş onun için diyor.
Evet. Yani sizi mutlu olsun diye şenlendiriyorum.
Sevdim diyor.
Yani bir şarkı söyleyeyim ki sizi mutlu edeyim diye şey yaptım ben, söylüyorum.
Ay Eminem, Allah razı olsun Eminem, ağzına sağlık.
Herkesi çok seviyorum, selamlıyorum. Kendinize iyi bakın.
Hiç söylemedim. İnşallah telif hakkı da değildir diye düşünüyorum. Neyse, deneyelim şansımı. Telif hakkı isterse şarkıyı çıkarır. Tekrar Emine'nin şarkısıyla devam ederiz. Neredesin sen diye bir şarkı var ya, çok hoşuma gidiyor. Şu garip halimden bilen işveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillüm, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Kiminlesin sen?
Ben ağlarken ağlayan, gülerken gülen, bütün dertlerimi bilip halimi gören, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip bu yaraya merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? İnşallah beğendiniz arkadaşlar. Ben de bir parça okuyayım dedim. Hatta rica yine söyle iste, isteyen vardı söylememe.
Anne. Anne, ikiniz de şarkı söylediniz ya, telefon iki saattir sizin şarkınızı dayanamayıp açılıyor.
Açılıyor, dayanamıyor tabii. Bak benim şarkıma çocuğumun telefonu açılırmış.
Bak yine açıldı bak. Bak yine açıldı bak.
Dayanamazmış bize. Çok beğenmiş bizi. Çok beğenmiş bu telefon bizi. <laughs> Bir film vardı şey ya, görümcem de diyor ki ablam seni çok sevmiş. <laughs> Ablam seni aynen. Bizi çok sevmiş telefon. Ne yapsın? Dayanamayıp açılıp açılıp duruyormuş yani arkadaşlar. Böyle.
Kim o?
E, bunu akşam yayınlayacağım.
Telefon.
E, diğeri hala şu anda e, bugün hastaneye gitmiştim ben. İşte, e, hatta miting de var. Çok zorlandım ama giderken de <laughs> yollar hep kapalı olduğu için. Neyse hastaneye gittim geldim. Orada şarjım bitmişti. Hatta videomu sabah atacaktım, yetiştiremedim. Dışarıda yine pantolon almıştım dün. Onun paçasını yaptırayım diyerek depoya yaptırdım. Almaya çıktım. Araçla çünkü ta depoya kadar çıkabiliyorum. Dedim bir daha ne yürüyeceğim? En azından inerken aşağı doğru yürürüm.
Onu hallettim. Hala video atmaya çalışıyor şu anda. Bakalım YouTube'da dönüyor. <laughs> Bak hemen şimdi atacağım. Bunu da akşam arkadaşın doğum günü de var. Hepsini beraber karlayacağım. Böyle bir güzel karma olsun. Gündüzkü Emine'min şarkılarıyla, benim şeyimle, annemin sohbetiyle atacağım. Benim kız da şarkıya geçti.
Parti.
Evet, anacığım da namazını kıldı. Söyleşti. Ondan alalım. Ondan sonra anne sen tut yavrum kendini azıcık böyle. Şu yakamı dur neyse açtım. Sıcakladım arkadaşlar.
Ha, so, sıcak tabii bunlar.
Sıcakladım bunlar ama aşağıda üşüyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Allah sizden razı olsun. Hepinizden, cemi cümlemizden. Allah razı olsun hepimizden.
Amin amin ya Rabbim.
Ya, çoluk çocuk nasıl? İyi mi çocuklarınız? Allah taş dokundurmasın ayaklarına.
Allah iyilik versin.
Allah'ım size bağışlasın. Allah bu- kocanın beyine şeyin Allah bozdum, bozdurmasın kimselere.
Onları. Amin.
Ya Rabbi iyi olun, çok iyi olun. Allah'ım inşallah iyi eder sizi. Gezerdir siz tabii. Buralar boyuna güneş. Yakıyor adamı. Ama orayı bilmiyoruz.
Aynen. Buralar güzel evet. Bir ara soğuk, arada bir esti ama yok.
Çok güzel.
Yine de güzeldi yani.
Yok, hem esmesi var hem ısıcağı var.
Bugün kaderim de geldi.
Allah'ımı seviyorum.
Kaderimi çekemedim.
Annesi de vardı biliyor.
Şarjım bittiği için dedim ya iş yerine geldi gelene kadar şarj olmuş ikiye düşmüş.
Ha. Evet. Evet.
Çeker mi?
Çekme.
Oğluşu çok tatlıydı. Onu biraz sevmek istedim. Acık sevdim kaçıyor. Hadi gayret.
<laughs> Çok acı.
Anneannesine bir çekiştirmesi var.
Anne ben beni neden almadınız
Buraya niye
Sen
okulda?
çalışmadı?
yoktun. An- anneannesine bir çekiştirmesi var elinde. Bir göreceksiniz.
Onu. Onu.
Haydi gidelim diyor. Haydi. Buraya çıkarmadı herhalde onu. Aldı gitti.
Ha.
Onsuz onsuz geliyordu o aslında.
Yok, annesi de gelmedi buraya.
Bizimle geldin, bizimle gideceksin diyor. Daha küçücük. <laughs> Elin, elini çekişe çekişe götürdü.
<laughs>
Serra mı diyor?
Yok yok oğluş. Çok tatlı. Çok severim ben onu.
Serra okuldadır.
Koşturuyordu kapıda.
Serra da yanındaydı.
Değil mi?
Çekemedim diyorum ya. Bayıldım onlara ama yapacak bir şey yok.
Çok tatlı, çok tatlı.
Çok çok iyisi.
Hele de oğlan.
Oğlanı, oğlanı çok öptüm yalnız. Öptüm. Rujlu mujlu. <laughs> Bir güzel öptüm onu. <laughs> Daha yeni geldim de hastaneden. Baktım kapıdalar.
Şeye gittim ben Nuran oraya.
Yakaladım onları. Nereye? Yok bu akşam gideceğiz anne. Siz hazırlanın. Emine hazırlansın. Bırakacak şimdi.
Ben hazırlandım ha ya.
Sen hazırsın. Şimdi annem de hazır olsun. Esra ablama götüreceğim onları.
Getireyim mi kıyafetleri?
Onları orada bırakacağız.
Askıdan.
Özgür tekrar almaya gider.
Yavuz.
Ben akşam çünkü dediğim gibi doğum gününe gideceğim.
Amca buyur.
Biz dün akşam gittik ne de olsa.
Evet.
Özgür de almaya gelir.
İnşallah.
Onlar
Gelmez
Ben bunu
gidemediği için bir daha mı
taksiyle maksiyle gideceğiz.
kandırırım giderken gelirim.
gidiyor?
Tamam canım.
Ben kandırırım.
Tamam tatlım. Seninle konuşalım kapatalım.
Aman bize gel. Haydi.
Tanem orada mı?
Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun. Allah'ım korusun. İyi günlerle karşılaştırsın Allah'ım.
Amin.
Hastalara şifa, ölenlere rahmet olsun.
Amin.
Siz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun.
Esra'cığım sana yemekler hazırlayacaktı.
He, he.
Dedi ki e, annemi yarın akşam dedi getir muhakkak. İyi dedim ben de.
Sen niye gitmiyorsun benden?
Sen niye gitmiyorsun?
Bebeğim ben geleceğim de sizi bırakabilirim ancak ben şeye gideceğim eve. Ben gezmeye gideceğim ya. Öyle.
Gezmeye mi?
Evet arkadaşlar, biz doğum gününe geldik. Sahram da burada. <laughs> Şimdi az kaldı Lotus'umuza. Burası neydi kız, nerenin parkıydı? Lotus. Lotus. Bir şey parkıydı kız burası ya. Unutuyorum. Evet. Evet kızlar, şöyle bir gülümseyiniz. Çok az bir gülümseme yapın. Yok sen yoksun. Sahracığım sen bakabilirsin koçum. <laughs> Şöyle mumlar yansın. Hazırlık. Aa, tam Nurhanlık bu. Böyle yap. Evet, biz doğum günü yaptık. Şimdi eve doğru gidiyorum. Kızlar oturuyorlar ama Özgür eve geçtiği için ben de eve koşarak gidiyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bu akşamlık da yine veda edeyim. Sabah Allah izin verirse yine güzel bir videoyla karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere efendim. İyi geceler.